Evet, ötekini de çabuk. Ne yapıyorsun?
Aynı götün öbür yarısı.
Eşit mi iki tarafı bakalım? Nerede?
Yıllar beni o hale getirdi. Eline çok dikkat et de. On parmağın onu bir değil.
Sarp destek olsana çocuğa.
Hoppala neler oluyor?
Evet, şimdi Sarp tahterevallidesin arkadaşım. Sen kanadı tak kendine, tahterevallidesin.
Basıyor, ben uçuyor muyum?
<laughs> Hayır.
İlk uçuş bu mu?
<laughs> Hayır, bak.
<laughs>
Arkadaşım güldürme beni. Sen tahterevallidesin.
Güldürme beni.
İnip inip kalkıyorsunuz, o sırada müşteri gelecek. Tak kendine şunu.
Tahterevalliye müşteri geliyor.
Evet, çünkü siz tahterevallide vakit geçiriyorsunuz adada.
Ya insan gibi bir hikayede niye oynamıyoruz biz? Allah rızası için.
Arkadaşım, benim hikayelerim tutuyor.
Tutuyor ama neyi? İşte illa beni...
Ya kanadı kendine taksana.
Ya tahterevalliye nasıl benim kanatla?
Bineceksin. Onu da ben mi öğreteceğim sana?
Ya bu öğretilecek bir şey değil ki, bu saçmalık.
Arkadaşım tak şunu kendine.
Allah seni...
Tahterevallidesin. Evet Sarp.
Sen tuvaletten çıkınca uçalım, tamam mı? Bu niye parkın ortasına?
Lan tahterevalliye binsenize.
Parkın ortasına ne?
Bir erkek bir bayan al sahneye çabuk.
Kanatlı mı?
Hayır, normal. Erkek biraz...
Böyle olsun, bayan da böyle. Hoş geldiniz abi. İsminiz ne? Selin. Naif. Evet. Vay ne güzel, süper isimmiş. Eyvallah abiciğim.
Naif, evli misiniz, arkadaş mısınız?
Arkadaşlar ya. Tanışmıyorlar bile. Evet. Burada tanışacaksınız. Nüfus cüzdanınız varsa evlenirsiniz bile. Ben burada torun sahibi olan gördüm. Bir oyun çok uzamıştı. <laughs>
Tak şunu kendine. Tahterevallidesin. Sarp şikayet ediyorsun.
Durmuyor ki.
3 gündür bir şey yemedim diye ağlayarak şikayet ediyorsun.
3 gündür bir şey yemedim.
Bu fantommuş.
Hikayeye giremiyorum. Tak kendine.
Tamam, orayı anladık, tamam.
Evet Sarp, tahterevalidesiniz. Arkadaşım tahterevalliyi organize et.
Biraz sağa gel yavrum. Şimdi biraz yaylan. Organize nasıl edin? Tahterevalli burada.
Arkadaşım o otururken sen kalkacaksın, sen kalkarken o oturacak.
Tamam, tamam biz ona...
Evet, 3, 2, 1, başlat.
Aa helal. <laughs> Bu kibarlık da, bu naiflik bizi öldürdü. Peki ben buradaki... İçin niye şişiyor? Çok mu hava alıyorsun? He? Hava mı kaçıyor?
Konuş Sarp.
Kaçıyor şu an.
Konuş.
Ya tamam, ne yapıyoruz? Nasıl bir hava yolu bu?
3 gündür bir şey yemiyorum.
3 gündür bir şey yemiyorum. Ay, kaçacak hava kalmadı.
Arkadaşım söylesene.
Biz uçağın lastiğini falan mı şişiriyoruz? Çok saçma oldu bu ya.
Siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Al şu sandalyeleri öne. Vazgeçtim.
Şandalye mi?
Sandalyeleri.
Sandalye.
Tahterevallide değilsiniz.
Naif bize yardım eder misin?
Bir tane de genç kız al sahneye çabuk.
Abla 55 yaşında mı? Ki 55'lerde gençtir, o ayrı.
Hayır onu...
Şu an çok <laughs> ince bir köprüden geçtim.
Hoş geldiniz. Sizin isminiz ne? Olsun.
Evet arkadaşım. Sen gir şimdi sandalyenin altına. Uçağı tamir ediyorsun.
Kanatlarda?
Ha?
Kanatlar nerede?
Kanatlar takılı sana o sırada.
Siz fizik okudunuz mu hiç çayırda?
Hayır.
Belli. O kanatla oraya nasıl gireyim?
Bana ne?
Bana ne ya?
Gir şunun altına. Gir şunun altına Naif.
Bunun altına mı?
Naif. Hanımefendi senin eşin, Elif de senin kızın, tamam mı?
Hiç dinlemiyor ki. Seni kanatlarımın altına almak istiyorum Sarp.
Ne oldu? Neye gidiyorsun sen?
Ya biz aramızda başka bir bölüm çekiyoruz. Ayrı bir kanala. Sen öbür kanal değil mi? Çek çek.
Evet, Naif geliyorsun. Siz elmas kaçakçılığı yapıyorsunuz. Diğer adaya gitmeniz lazım, tamam mı? Evet, bunları kiralayacaksınız. Sen çok sinirlisin, çok gerginsin ve çok kızgınsın.
Ha? Ha?
Çünkü seni takip edenler var. 3, 2, 1. Sen girmişsin altına. Şeyi iste, 8 numarayı iste. Sarp sen de cevap. Evet, gir koltuğun altına.
Hacı ben buna mı? Buna mı? Buna mı?
Motorun altına gir. Ne bakıyorsun lan?
C130. 4 motor bunda. Hangisi?
Bir kere sandalyeleri arka arkaya dizeceksiniz.
He.
Evet. Bana göre diagonal dizeceksiniz.
Oo, normal diyen birinden diagonalli duymak.
Bana diagonal diz.
Diagonal hafif şöyle. Evet, çok değil. Evet. <laughs> Canım benim.
Evet arkadaşım.
Evet. Evet.
Gir motorun altına.
Şimdi bu hangi model?
Ya ne yapacağım modeline?
Motor burada mı, kanatla?
Motor her zaman en önde olur.
Hayır, öyle bir şey yok ya.
Var.
Hiçbir haltı bilmez mi bir insan?
Pervaneyi çevirecek. Pervaneyle motorun arası uzak olabilir mi?
Kardeşim yanda iki motor, burada iki motor, hepsi pervaneli olabilir. C100.
Onlar yalan dolan. Motor, pervane en öndeyse motor oradadır.
Lan askerliğim onda geçti lan. Allah Allah, yalan.
Onların hepsi illüzyon. Evet.
Evet, gitmezsen illüzyon olur tabii. Ebru kes burayı da inzibat gelmesin. Ya bunu nereme takacağım oğlum ben? Hem altındayım. Böyle mi duruyorum, böyle mi duruyorum?
Motoru göreceksin. Demek ki nasıl duruyorsun?
Belki tepesindeyim, ne bileyim ben. Motoru aşağı koymuş olabilirler.
Motorun neresi bozuk olur genelde?
Yüreği. Ne bileyim.
Altı bozuk olur motorun.
Motorun altı.
Evet. Niye?
Allah seni...
Çünkü inerken hep vurursun motorun altını.
Nasıl bir öküz tecrüben varsa... Ah.
Evet söyle. Ver 8 numarayı de.
Ya kardeşim bunu tamir ettiğime göre...
Ya takma onları, tamam. Tamir ediyorsun. Söyle Sarp'a de ki ver 8 numarayı de.
Ver 8 numarayı, 7 küçük geldi.
Hayır şey de Sarp, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Çünkü aranız açık. Para yok.
Evet, aramız açık.
Hayır, yanıma gel, aranız açık.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Vermeyeceğim ki. Devam ediyor.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Uyumuşum ben çalışırken.
Hayır. Şu 8'i al eline.
Yorul. Şu 8'i al.
Nasıl bir şey?
Tam 8'i ama.
<laughs> Nasıl bir şey 8?
Lan ne yapıyorsun çocuğa? Oğlum 8 görmedin mi hiç?
Görmedim.
Hayır, hiçbir anahtarın olmadı mı senin?
Anahtarlığım oldu.
Hayır, 8 anahtar.
8 tane yok. Bir alt kapı var, üst kapı var.
Ve ben bununla uçuyorum değil mi?